Evet, hayalimizdeki takozu çiziyoruz hazırsanız. Çok iyi değildir benim çizimim ama. Bir saniye. Çok çirkin bir şey. Şimdi bence ayakları olmalı çünkü çok daha estetik duracağını düşünüyorum. Oradan oraya taşımak zorunda kalmazdık. Elleri de olabilirdi. Niye? Olsun, niye olmasın? Normal insan gibi oldu aslında da. Sadece kafasından çıkıyor. Çok çirkin oldu ya. Dur saçlarını da şey yapalım. Çevireyim mi? Böyle bir şey benim hayalimdeki takoz. Ama dur bekle, biraz daha robotik şeyler ekleyeyim. Nasıl eklenir ki robotik şeyler bize? Ne ekleyeyim bekle. İşte bir şey gelmedi. Telefon telefon şöyle koyalım. Saçma bir şey oldu ama bence takoz böyle bir şey ol- olsa daha da iyi olabilirdi. Ayakları, elleri falan olsa. Bu şekilde. Siz de hayalinizdeki takozu çizerek kardeş takımını etiketleyerek gönderebilirsiniz ve en beğendiğimiz ilk üç kişiye de galaya bilet hakkı sağlayacağız.